Uzak. dokuz Mart iki bin on iki Cuma. Bakır renkte tenin vardı, ılık bir ısın ve pürüzsüzdün her şeyden. Yorulmaz, dinlenmez ve uyumazdın oysa. Değerli miydin? Hayır. Ama bilirdin ne istendiğini. Bilirdin ne istemediğini. Ama bilmezdin ki hiç istenmediğini. Vazgeçilmezdin, vazgeçilemez. Vazgeçilse bile terk edilemez. Yol gibiydin ama gidilemez. Kuş gibiydin ama güdülemez. Kuş gibiydin ama uçabilemez. Yalnız değildin ama hiç kimse bilemez. Mut değildin ama umut veremez. Umut değildin ama mutluluk bilmez. Yıkım bilirdin, ayrılık bilirdin, ölüm bilirdin. Hiç geri dönmez, dönülemez.